Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Özşahines, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Karaman'dan köye doğru gidiyorum. Ve traktörümüz ne olan T D altmış beşimiz Karaman'da sanayideydi. Onu sanayiden aldım. Ee, yeni ekipmanımızı arkaya taktım. Traktörümle birlikte onları köye götürüyorum. Ee, bu ekipman ne diyecek olursanız yeni damlama serme makinemiz. üç tane damlama serme makinemiz vardı. Bunu dördüncüye aldık. Makineyi e, biraz daha geliştirmiş olduk. Bunun aynısının üçlüsü vardı. Detaylı bir videosunu çekmemiştim. Şimdi e, köye vardığım zaman detaylı bir video çekeceğim. Makine birazcık geniş. beş sıralı e, damlama serme makinesi, karıklı makinemiz. Karıklı damlama serme makinesi olarak geçiyor. E, şimdi makinemizi e, köye götürdüğüm zaman e, sizlere detaylı bir incelemesini çekeceğim. Makine katlanır bir makine, lifli katlanır makinemiz. E, şu anda yolda daha fazla video çekmek isterdim ama şöyle sadece bir Karaman'ın çıkışını sizlere göstereyim. Ee, birazcık yolu çekeyim. Ondan sonra köye varalım, makinemizi inceleyelim. Makine geniş olduğu için e, dikkatimi yola vermek istiyorum biraz. Çünkü e, şeritten biraz dışarıya taşıyor yukarıdaki demirleri. E, köye vardığımda zaten videoyu çekerken devamında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hadi hep birlikte gelin. Önce yolu, sonra makineyi inceleyelim.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something new.
Şimdi köye geldik. E, makinemiz bu şekilde. Köydeyim. Diğer ekipmanların yanında makinemi çıkartacağım. Şimdi lifin açılıp kapanışını da göstereyim size. Lifli demiştim. Kamerayı çevirip bakalım. Ee, başkası olsaydı aşağıdan ip çekecektim ama tek başıma olduğum için mecbur. Traktörden hem çekip hem de indirip kaldırmam gerekiyor. Gelin hep birlikte hem makineyi sökelim, indirelim, kaldıralım, makineyi tanıtalım. Yanımızda da şöyle diğer damlama serme makinelerimiz var. Onların da tanıtımını size yaparım videonun sonuna doğru. İçinde önce bu makineyi bir tanıtalım. Ondan sonra diğer makineleri tanıtayım. Hadi makineyi görelim. Şimdi lifi salıyorum. Önce bu taraf inmeye başladı. Uf, sert indi birazcık. Sonunda yavaşlatalım. Şimdi bu taraf iniyor. Makine çok geniş olduğu için iki tarafına da lif koyduk. Makine artık geniş değil. Yani yolda giderken biraz daha şöyle az kaldırayım. Böyle bilerek bir durdum.
Şimdi böyle bilerek durdum, bir yanaşayım, bir bakayım diye. Şu arkadaki ekipmanlara da vurmayayım dedim. O yüzden şu şekilde düzgün bir yere çıkarayım dedim. Böyle iyi. Şu anda çıkarabiliriz. E dördümüzü salalım. Şuna kolunu uzatayım. Makine bir boşa çıksın. Tamam, ara kolu boşa çıktı şu anda. Traktörümü stop ettim. Makineyi bir inceleyelim. Makineyi bir tanıtayım. Ondan sonra makinemizi sökeceğiz. Ara kolunu boşa aldım bilerek. Ee, yani sökmesi kolay olsun diye. Makinemiz dolaplı dediğimiz sistemde e, yapılan bir makine. Dolap dediğim sistem bu sistem oluyor. Burada bunun pimi var. Bu birazcık boyadan dolayı e, sert girip çıkıyor da. Şu yandakini de göstereyim eğer o biraz daha kolay çıkarsa. Şimdi bu pimi söktüğüm zaman, buradan çıkardığım zaman bu dolap gibi böyle dönme dolap gibi bunu döndürebiliyorum. Bunun amacı da şu şekilde. Ben buraya makarayı kaldırmaya uğraşacağıma alttakini takıyorum. Mesela bunu taktım. Çeviriyorum. Her yerinde de zaten kilit var. Buraya da taktım. Sonra bunu takıyorum. Sonra pimi söktüğüm zaman en üstteki hop ağırlıktan dolayı böyle geliyor. Ya da nasıl oluyor da. Yani çevirerek doldurabiliyorum. Biraz ters söyledim de. Ee, yani ortadayken takabilirim hepsini. Bu şekilde dolap sistemi var. Bu şekilde takması kolay oluyor. Yani bu en küçük detayı diyebilirim. Bu zaten diğer makinelerimizde de olan bir sistemdi. O yüzden şunu geri takalım pimini. Boyadan dolayı bu birazcık böyle sert girip çıkıyor. O zamanla boyası gider zaten sök tak yaptığımız zaman. Şimdi bu makinenin asıl gelelim. Yani en önemli işlemi. Çünkü bizim beşli makinemiz var. Yani burada görüyorsunuz bir sürü damlama serme makinesi var. İki tane orada var. Bir tane orada üçlü makinemiz var aynısından. Şimdi biz makarayı buraya taktığımız zaman şeridi buradan ve buradan geçirdiğim zaman bu sistem burası karık yapıyor. Direkt yani şu şekilde ayağımla göstereyim. Mesela bu makine çalışarak gidiyor ya. Şöyle bir böyle karığı açtı. Çiziyi açtı. Daha derin açıyor tabii ki. Kenarlara toprağa eğiyor. Ee, şeridi tam karığın içine koymuş oluyorum ve biz bu makinenin asıl amacı mısır küçükken e, serebilmek. Yani mısır daha böyle yeni çıktı. E, son dönemlerde olan kuraklıktan dolayı yağışlarımız biraz daha az oluyor. O yüzden e, kurak geçen dönemlerde e, yağmurlama yapmak yerine damlamayı erken sermek için böyle bir e, sistem geliştirdik. Yani bu makine vardı. Bu makineyi bu yüzden tercih ettik diyeyim. Biz geliştirmedik. E, bu makinenin mesela Grasörlüklerini de göstereyim. Burada bir grasörlüğümüz var. Tekerlerde grasörlükleri var. Makinemizin tekerleri yağlanacak. Ve şimdi asıl soru, tekerler neden var? Gelin geçelim ön taraftan bir bakalım. Yani şu anda mesela e, makine e, dengeli değil. Burada birazcık eğim olduğu için makinenin o tarafıyla bu tarafı eşit değil. Ortada bir tümseklik var. O yüzden öyle. Tekerlerin amacı da e, tekerleri indirdiğim zaman bu sistem çok batmayacak. Ben hidroliği indireceğim. Traktöre yük binmeyecek. E, makine tamamen tekerlerin üzerinde gitmesini sağlayacak. E, istediğim derinliği de bu şekilde ayarlayacağım. Burada da zaten yaylı bir sistem var. Sert yerlerde kendisi kaldıracak. Genelde tekerin üstüne gidecek. Yani karığın derinliğini tekerler üzerinden ayarlıyorum. İki adet lifimiz var. Bu şekilde katlanmasını sağlıyor. Yani e, çıkkınlığı da bu kadar. İşte e, motordan çıkkınlığını şu şekilde görebiliriz. Buradan lif katlanıyor. E, makinemizin bir diğer ekstra özelliği, genelde bunu biz yapıyoruz. Yani e, birçok makinede bu yok. Biz şu şekilde buraya bir vana koyuyoruz. Bu vana dik olduğu zaman iki tarafı da kaldırıyor. Ben bu bunu biraz sert vana. E, bu tarafa çevirdiğim zaman bu tarafın lifi kalkıyor. Şöyle göstereyim. Bu taraf inik bir şekilde devam ediyor. Tam tersini yaptığım zaman ise e, bu taraf, yani vana biraz sert. Vanayı çeviremedim. Yani onu zamanla şey olur zaten. Açılır o, yumuşar. Bir de bir elimde kamera olduğu için biraz daha zor. Bunun asıl amacı da bu bir tarafı kaldırıp bir tarafı indirmenin. E, atıyorum buraya direkt denk geldi. E ne yapıyoruz? Mısırı çiğneyerek gideceğim. Ben burada lifi kaldırıyorum. Bu taraf katlanıyor. Direğin yanından geçiyorum. Tekrar lifimi indiriyorum. Bizim tüm makinelerimizde bu lif sistemi mevcut. E, şimdi gelin diğer makinelerimi de göstereyim sizlere. Yani bu makinenin e, ana tanıtımı olarak bu şekilde diyebilirim. Bu makinenin başka bir özelliği var. dört tane top koyabiliyorum. dört topu koyduğum zaman bayağı bir yer iş yapıyor. Yani böyle iki makarayla falan e, doldurması, uğraşması zor oluyor. Aynısının üçlüsü var. Bu makineyi New Holland'a değil. Şu tepe lambamızı da söndürelim. Ve New Holland'da yeni bir e, yenilik yaptım. Onu da göstereyim sizlere. E, iki tane lif çıkışı ekledik New Holland'a. Normalde iki taneydi. Dörde çevirdik. Şu an dört tane lif çıkışımız var. E, traktör o yüzden Karaman'daydı. Onu da söylemiş olayım. Şimdi gelin e, diğer damlama makinelerimi de göstereyim. Bu da e, Talaranza'dan almış olduğumuz bir makine. Bunun tasarımında e, ben de yardım etmiştim e, Talaranza'daki abilerime. E, beraber yaptık diyebilirim. Bu da güzel bir makine. Bu makine üçlü ve kaydırmalı bir makine. Yani bu makinenin de en büyük özelliği kaydırmalı olması. E, yetmişe, doksana, yüz kırka bu makine e, serim yapabiliyor. Kaydırma dediğimizde şu şekilde göstereyim. Bakın buralarda delikler var. Bunları e, makineyi hepsini doksana ayarladığınız zaman fasulyeye, pancarada serim yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde vana sistemi bu makinemizde de mevcut. Bunun yağı buradan bayağı yağ kaçırıyor. Bunu değiştireceğim. Hatta birazdan onu da sökeceğim.
Bu da altı sıralı serme, damlama serme makinemiz. Bu damlama makinesi de altı sıra birden serebiliyor. Bunda üç tane makara koyabiliyorum. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Yani bu makineyi de aslında e, kaydırmalı olmasaydı aynı sistemde dolaplı yapsaydık belki daha e, avantajlı olabilirdi. Bu makinemizde de aynı şekilde lif sistemi mevcut. Bu da aynı zamanda kaldırdığı zaman işte iki tanesi kenarda kalacak şekilde bu makinemiz de o şekilde kaldırıyor. E, bunda da şeridi buradan geçiriyorum. Bunlar biraz daha mısır büyük olduğu zamanlar için geçerli. Bu da güzel bir makinemiz. Burada da e, Macuroğlu'na yaptırdığımız e, bu bizim ikinci ya da üçüncü makinemiz. Bunlar hani daha sonra aldığımız, daha öncesinde normal eski makinelerimiz vardı. Serme. Birisi İshisar'da, onu da göstereyim. İlk makinemiz. Beş tane damlama serme makinemiz oldu. Bir tane de orada var. E, bu ikinci ya da üçüncü olması lazım. İlk damlama sermeye başladığımızda bir makinemiz vardı. İkinciyi kendimiz yaptık. E, Macuroğlu'na yaptırmıştık. İşte traktörü kabininden falan. Bayağı bir eski makine. Onu da gösteririm İshisar'a gittiğim bir gün. Bu da üçüncü makinemiz. Biraz daha her sene işte bir şeyler katarak makinelerimizi, ekipmanlarımızı geliştiriyoruz. Bu da aynı sistemde. E, dönme dolaplı dediğimiz sistemde dönme dolaplı bir damlama serme makinemiz. Lif sistemi bunda da mevcut. Bunda sadece farkı iki tarafta vana var. Buradan kapattığım zaman bu taraf hiçbir şekilde hareket etmiyor. Burası açık. İkisini de kapatırsam zaten ikisi de hareket etmez. İkisini de kaldırdıktan sonra bu şekilde açık, bu şekilde kullanabiliyorum. Üç askıda olan bir sistem bu. Bu e, damlama makinemiz de bu şekilde. Bunun hatta bir iki sefer böyle ağır geldiği için kulaklarını koparmıştık. E, o makine yerde gideceği için öyle bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bunlar hidrolikte gittiği için biraz sıkıntı yaşadığımız makineler. Burada eski kovalılarımız var, mübzerimiz var eski. Külüm külfotor. Damlama serme, damlama toplama makinemiz. Bunun ayağını da büktüm. Damlamayı kaldırmayı unutmuşum. Hidroliği kaldırmayı unutmuşum. Geri geri geldim. Olduğu gibi bükmüşüm. Şimdi gidelim. Diğer aynı Öztaş'ın üçlü makinesini de göstereyim sizlere. Bunu New Holland'a takacağım. Bu beşli olan da yüz beşe takacağım. İki traktör serim yapmak için makineyi ikiye çevirdik. Bu da aynı sistemde çalışan bir makine. O makineden hiçbir farkı yok. Sadece bu makinemiz üçlü. Yani makine sayısını çoğaltmış olduk. Evet. Toplamda beş tane damlama serme makinemiz oldu. Ee, o birisi dokuzlu, o da yetmişe, yetmişe serebiliyor. Her sırada e, yeri var. Bunlar yüz kırk. Biz ilk damlama sermeye başladığımız zaman yetmişe seriyorduk İshisar'da. Daha sonrasında yüz kırk sistemine çevirdiğimiz için o zamanlar on altılık şerit kullanıyorduk. Her sıraya seriyorduk. Daha sonrasından yirmi ikilik ve yirmi beşlik olmak üzere iki e, takım şeridimiz oldu. Şu anda sadece yirmi beşlikler kaldı diyebilirim. Çok az bir yerde yirmi ikilik şeridim var.
Bugün de hava aşırı sıcak ya. Şöyle bir gölgeye geçeyim. Orada anlatayım. Ee, traktörün gölgesine geçelim şöyle. Ha, gözüm de parlıyor. En azından böyle daha iyi oldu. beş tane dediğim gibi damlama serme makinemiz var. Ee, o dokuzlu olan, yetmişi olan, onu şu anda çok kullanmıyoruz. Ee, onu yetmişe serdiğim bir tarlam var. Ee, alt dönüm küçük tarlamı sadece orada kullanıyorum. Ya da bu sene şey yapmıştım. Ee, bu altılı serme makinesiyle e, birer atlamalı yan sıraya girdiğiniz zaman yine yetmişe serebiliyorsunuz. Beşli de e, şeridi çiğnemeniz gerekiyor. Ama altılı sistemde şeridi çiğnemeden araya girebiliyorsunuz. O şekilde kullanmıştım onu da. E, İstar'a gittiğimde dediğim gibi onu da çekerim. E, yeni makinemiz bu. E, sizce en kullanışlı makinemiz hangisi? Siz en çok hangisini beğendiniz? Bu mavi olan Öztaş'ın makinesi. Karıklı makine olarak geçiyor. Diğeri kırmızı olan Talaranza'nın. O beşli olan, mavili olan da o da Macilon'un. Sizce bu üç makineden e, hangisi en iyisi ya da en işlevsel olan makine sizce hangisi? Bu makine sizin garajınızda var mı ve garajınıza böyle makinenin gerekli olduğunu düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorum yapmayı, beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum ve e, garaj tanıtım videosu. Tüm ekipmanlarımı çektim. Burada mesela görüyorsunuz, şöyle arkama alayım. Hepsinin tanıtımını ister misiniz? Bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar dediğim gibi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Görüşmek üzere. Hatta şöyle yapıyorduk. Hop, bay bay.